Düzce Türkiye'nin önde gelen sanayi ve iş dünyası temsilcilerini ağırlamaya devam ediyor. Bu kapsamda Namet Maret Fabrikası sahibi Faruk Kayar, Anadolu Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Özilhan ve Sütaş Süt Ürünleri AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Muharrem Yılmaz Düzce'yi ziyaret etti. Ziyaret sonrası bir açıklama yapan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Türkiye ekonomisine yön veren isimleri Düzce'de ağırlamaktan büyük memnuniyet duyduklarını belirtti.
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
2023 Ekim ayında 15 bin kişilik antik tiyatronun Kral Mahfili'nin zemininde aslan mozaik figürü çıktı. 2023 yılında dünya genelindeki en kıymetli 5 arkeolojik buluntudan bir tanesi ilan edildi. İşte Güral Porselen'le böyle bir hediye takdim ve hediyesine çevirdik bunu.
Teşekkür ederim. Evet, Muharrem Bey. Merhaba. Yatırımlardan sorumlu Genel Müdür Yardımcımız Volkan Bey.
Yaklaşık olarak
300 ton, 300 ton parçalama hattı kapasitemiz 300 ton.
300 ton karkas.
Evet, 300 ton karkas işleyeceğiz. Sadece karkastan bahsediyorum.
Soyulmalar şunlar bunlar bu tarafta.
Evet, hepsini şimdi göreceğiz.
Beyaz yaka da burada. Çalışmalar falan yerleştirilecek.
Evet. Çok rahat çalışma alanları da oluşturuldu. Hemen müdahale edilebilecek şekilde.
Haberinin oradan çıkarıyoruz.
Merhabalar, Muharrem Yılmaz. İyiyim, sen nasılsın? Babanı. Önce. Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hem de tamamen çevre dostu olan 7 jenerasyon depolama ve batarya sistemi. Öyle bir teveccüh oldu. Orada da hızlı bir şimdi
Evet. Çok rahat çalışma alanları da oluşturuldu. Hemen müdahale edilebilecek şekilde.
Haberinin oradan çıkarıyoruz.
Merhabalar, Muharrem Yılmaz. İyiyim, sen nasılsın? Babanı. Önce. Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hem de tamamen çevre dostu olan 7 jenerasyon depolama ve batarya sistemi.
Öyle bir teveccüh oldu. Orada da hızlı bir
Şimdi
Şimdi.